Kesin motoru istiyorlar, kesin motoru. Aşağıdan kesin motoru isteyin. Aşağıdan kesin motoru isteyin, kesin motoru. Gel lan.
Çek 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 çek.
Devam et, Bekle, bekle, bekle. Çabuk. Çabuk.
Devam et. Bekle.
Aç. Bas, bas. Basıyor.
Su geliyor.
Geliyor. Bas.
Dur. Kırık yerde kaç, kırık yerde kaç.
Başkanım dikkat et. Gel.
Al al al. Başkanım. Al al al. Başkanım. Bu döner sakın.
Suyu kapat, suyu kapat.
Kapat.
Abi bak onu da hala şunu. Bekle, bekle. Açamazsın.
Bırak, bırak, bırak.
Bunu açamazsın. Bırak, bırak. Şunu çek. Şunu çek ya oraya doğru.
Ver. Şunu açacaktık ya.
Abi şunu açın o zaman hemen ekleriz.
Abi şunu açık o, açık, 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 açık.
Abi şunu ekleyelim.
Suyu kapat Serkan az. Şuraya tutun başkanım. Aşağı.
Eki takalım.
Çek, hortum çek, hortum çek.
Hortum sonunda gelmiyor. Eki takın ya.
Şunu tak, şunu tak, şunu tak.
Abi şuraya, abi buraya.
Abi.
Gel abi gel, çok duman var, gel.